Ne yapıyorsun sen ya? Ben hala başımıza gelenlerin şokunu yaşıyorken sen hiçbir şey olmamış gibi buraya gelip böyle bu şekilde davranamazsın.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Peki ya olanlar? Anlamıyorum yani, gerçekten anlamıyorum. Ben bu hayatı bilmiyorum, bilmek de istemiyorum.
Bilmen gereken başka bir hayat yok ki. Bizim hayatımız bu. Ömer, sen ve ben. Ailemiz. Bak Yasemin. Bana bir iftira atıldı ve anlaşıldı. Ben suçsuzum. Benim hayatım sizsiniz. Ömer ve sen. Ben de başka bir hayat bilmek istemiyorum.
Öyle mi? Hayatının gerçekleri biz olduğumuz için mi çıkışını televizyondan öğreniyorum? Hale bak ya! Spiker bile benden daha önce biliyor. Bugün adliyeye geldim. Değil seni görebilmek. Soyadım tutmadığı için çıktığını bile söylemediler. Resmen kovdular beni kapıdan. Neler hissettim biliyor musun? Şimdi sen kalkmış hayatımın gerçeği sizsiniz diyorsun. Değil. Bizim gerçeğimiz bu işte.
Evet, sizsiniz.
Peki ben neden bunu bilmiyorum Savaş, neden?
Çünkü kendini başka şeylere inandırmışsın. Bak bana, ben sana inandım. Söylediğin hiçbir şeyi sorgulamadan inandım sana. Deliler kadar sevdiğim kadından bir çocuğum var. Ve bir yıl boyunca benden saklanmış. Yeğenim denmiş. Yüzünü görmüşüm ama oğlum olduğunu bilmemişim. Öğrendiğim zaman kolay mı atlattım sanıyorsun? Ama atlattım. Sana inandım. Aşkımıza inandım. Bana çünkü korktum Savaş dedin. Tek bir soru sormadım. Tek bir kelime etmedim. Ben sana inandım. Ben senin ağzından çıkan her lafa inandım. Sustum. Aklıma başka bir şey getirmedim. Kalbimi, beynimi başka yerlere götürmedim. Benim yönüm sensin. Sana sustum. Sana hiçbir şey demedim. Hayatım boyunca da bu hep böyle olacak. Ama Yasemin, bu sadece senin için geçerli. Bir başkasının bana hakaret etmesine izin vermem. Hele de suçsuzsam. Bunu böyle bil. Bana inanıyor musun? Bana bir cevap ver Yasemin. Bak biz bir yoldayız ve buradan çıkacağız. Ben senin elini bırakmam. Sıkı sıkı tuttum ben o eli. Ama sen de bırakma. Şimdi bana bir cevap ver. Bana inanıyor musun?